Sedat Bey merhaba.
Merhaba.
A R T Televizyonu Mardin İl Bölge Temsilcisiyim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şu anda Mardin'de uçurtma şenliği düzenleniyor.
Evet.
Ee, bunun için bunun hakkında bize ne söyleyeceksiniz?
Valla bu kötü günlerde bu tür şenliklerin olması çocuklar için e, moral oluyor, iyi oluyor. E, keşke devam etse, daha değişik şenlikler de olsa çocuklarımız için, bizler için iyi oluyor. Okul öncesi de e, moral sağladıklarını düşünüyorum, moral depoladıklarını düşünüyorum. Keşke bu tür etkinliklerin yani belediyemiz tarafından, valimiz tarafından sürekli etkinlikler olsa. Başka bir şey demiyorum. Çok iyi oluyor.
Burada e, güzel hanımefendi var. Esma Hanım, siz neler söyleyeceksiniz bu etkinlik hakkında?
Ben uçurtmaları çok seviyorum. İlk defa galiba uçuruyorum.
Evet.
Yani uçurduğumda böyle çok güzel şeyler aklıma geliyor. Yani çok seviyorum. Hep böyle şeyler olsa çok mutlu oluyoruz biz. Ben onları söylüyorum.
Evet. Yani son kez tekrar söyleyeceğim. Çocukların öldüğü bu zamanda, bu sıkıntılı zamanda çocuklara yönelik bu tür etkinliklerin olmasını istiyoruz. En azından kötü günleri unutmaları açısından. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. E, siz neler söyleyeceksiniz? Uçurtma şenliği şu anda düzenleniyor.
Vallahi Mardin'in en büyük özelliği, en güzel yanı bu. Her sene uçurtma şenliği oluyor, her hafta oluyor. Severek katılıyoruz biz de. Uçurtma uçurmayı seviyoruz.
Peki uçurtma se e, sevgisi nereden geldi? Bizimle paylaşır mısınız?
Ya çocukluğumuzdan beri Mardin'in tepelerinde görürüz uçurtmaları. Biz de oradan sevdalandık. Küçüklüğümüzden beri uçurtmaları görüyoruz, seviyoruz, biz de yapıyoruz.
E, siz neler söyleyeceksiniz?
Biz uçurtmaları bayılıyoruz. Zahit abiyle ilk tanıştığımız günden beri uçurtma uçuruyoruz.
Teşekkür ederim.